Günaydın. Ya ne kadar temiz ya. Hiç konuşmadan vlog girişi yaptım ya. Herhalde Türkiye'de bir ilk. Hiç konuşmadım. Siz zaten ne yaptığımı anlıyorsunuz. Mustafa ile buluşacağım. Spora gideceğiz. Hop basacağız. Amino asidi daş gibi olacağız. Ondan sonra kaslı kaslı böyle gerile gerile dolaşacağız. Olur ya böyle iki gün spor yapıp da böyle böyle dolaşanlar. Tam ben ya. Benim onlar. İki gün spor yapacağım. Ondan sonra böyle böyle dolaşacağım etrafta. Girdim ama her zamanki gibi Mustafa yine bekletti. Yine bak ben ondan önce geldim. Normalde Mustafa'yı bekleyecektim. Beraber gelecektik. Beyefendi gelmediği için tek başıma geldim. Sesleri duyuyorsunuz mu? Arka tarafta tekvando var. <laughs> Kaldı, tıkandı.
Kardeş biz her zaman kaslıyız.
Adam kaslı be. Telif yiyeceğiz müzikten, telif.
Halil ağırlıksız mı yapıyorsun lan?
Kardeşim oraları gösterme ya. Bir iki artistimiz olsun.
Ağırlık yok.
Bırak ya. Yani bütün zevkimin içine ettin ya. Kendi sporunu yap. Bana ne karışıyorsun abicim?
Kaslı be.
İki buçuk kilo. İyi bak, bak orada iki yüz elli beş kilo var.
Kanka bu ağırlıklar ne la?
iki yüz elli beş kilo bak şimdi iki yüz elli beş kilo.
Kanka sıçıyor. <laughs> Bir şey dur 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 dur. Akmış mı bir şey?
Kanka of, çek çek kamerayı çek.
Kanka bura ne koktu ya?
Kamerayı çek. Görüyor musun? Uçacaktı.
Güçlü Halil. Göster kaslarını.
Kardeş bunlar alın teriyle.
Göster kas. Oo.
Yorulduk. Evet, Mustafa'nın poposunu görüyorsunuz. <laughs> Ha, yorulduk. <laughs> Heh, spor bitti. Yorulduk. Şimdi lan benimle boks maçına var mısın?
Yokum.
Boks maçı değil pardon, boks torbasına vurma maçı.
Senin gibi kaslı bir insana bu yani boks yapmamız imkansız.
<laughs> Yani işte ya böyle korkuyorlar ya. Korkma, çok fazla vurmayacağım, korkma.
Bu kişiye sokarım.
Yorulduğumda bile gıcık olabiliyorum. İstediğim kadar yorulayım, gıcıklığımdan ödün vermem. Arkadaşlar su gerçekten çok önemlidir. Sağlık için bir şişe su için.
Oba.
Çok sağlıklıyım. Göster kaslarını. Ada uyuyor. Gördünüz.
Bizde bizde kaslar böyle yani.
Kaslıyız ya. Yani işte spor, iki gün spor yapıyoruz. Şişiyor bütün kaslar.
Ya V C atmak istiyorsa, boks maçı yapmak isteyen bir insan varsa yapmak istemiyorum.
Ben varım. He.
<laughs>
<laughs> beş lirasını atalım mı? Kim, kim daha fazla vurursa, ya da şöyle yapalım bak.
Hayır.
Kim yenerse boks makinesinde kim daha fazla vurursa pesi o ısmarlayacak, tamam mı?
Hayır. <laughs>
Tamam, bence de hiç gerek yok yani. Büyük ihtimal yenileceğim <laughs> zaten. Ama bu sefer bak kendime güveniyorum, yenerim kesin. Şu yolu yürüyeceğiz ya. Ya şu yolu yürüyeceğiz ya. Salak gibi var ya. Neyse, araba seslerinden pek duymuyor olabilirsiniz. Gidince orada açarız. Ne yapıyoruz? Yumruk mu atalım? Kafayla mı? İkisiyle de yapalım. İlk kafa.
Benim için fark etmez. Çünkü benim her türlü kaslı olduğum için.
Ka işte o yüzden kafayla yapalım. Belki sen benden kaslısındır.
Hayır, kafayla yapmıyorum.
Kafayla yapalım. İkisini de yaparız. Tamam.
İlk yumruk.
İlk yumruk sonra kafa. Bence sekiz yüz elli.
Bence dokuz yüze gelir ya.
Gelmez bence ya. Hadi be. sekiz yüz seksen dokuz, sekiz yüz doksan.
Ha bu yavaş vurdum, ondan oluyor bu. İkincisinde vurayım mı?
sekiz yüz doksan iki. Hayır, sıra bende, sıra bende.
İkincisinde vuruyorum.
sekiz yüz doksan iki idi değil mi?
Ben teknik vurdum kardeşim. Baksana kardeş.
Bozdum. Bozdum. dokuz yüz, hadi bakayım.
Ha çok da fark yok oğlum, dokuz yüz.
Nasıl yok? dokuz yüz iki.
on fark var.
sekiz yüz dokuz on ne?
Ver bir tane daha vuruyoruz, tamam mı?
He, tamam hadi. Ha, seninki de bozuldu. Ay geçme. Aha <laughs> kaldı.
dokuz yüz mü? Ben ilk defa böyle bir şey gördüm ya.
<laughs> Çık hadi çık.
La ama güzel vurdum.
Güzel ama şey oldu bak. Durduktan sonra tak diye durdu. Bir daha hiç şey yapmadı.
Oğlum çok saçmaydı abi.
Devam etmedi.
Kayar inşallah. Allah kaydırsın. Kardeşim Allah kaydırsın ya elini.
Kaymadı.
Bir sekiz yüz doksan dokuzunu alırım ya.
Hadi hadi dokuz yüz bir. dokuz
Ya ya niye devam ediyor? Abi benimki niye durdu?
Yine yalnız aynı vuruşum ha. dokuz yüz iki ile.
Benimki niye durdu?
He, iki sıfır. Her türlü yenildin. Şimdi kafayla bir daha yeniliyorsun.
Kanka kafa bağırır ya.
Be- benim kafam daha sağlam bu arada. <laughs> Hiç gitmedi.
Ah. Bir daha yapayım, bu, bu sayılmasın.
He? Yok, oo iyi, harbi iyi gitmiş lan.
Oo iyi vurdum lan.
Lan yürü git.
<laughs>
Lan yürü git. İmkansız oğlum, bu ne?
Oha. Oha.
Kaç? yedi yüz otuz bir. Oğlum sen bundan sonra elinle değil kafanla vur.
<laughs>
Yok böyle bir şey ya.
Ha seninki de aynı oldu zaten.
Hadi. Kaçtı sen? yedi yüz otuz birdi değil mi? Geçtim yine.
Ha ben hiç vuramadım ya.
üç sıfır. Kardeş ne yapalım? Vuramıyorsun.
Gel bir daha bir daha bir daha atar.
Vuramıyorsun, yapacak bir şey yok. Hadi bir tane daha. Acıdım. Hep yeniliyorsun, hep yeniliyorsun ya. <laughs> Kafayla biraz sıkıntı ya.
Vurdum lan yine diğerinden iyi.
Diğerinden daha iyiydi aynen. Oo, bu iyiydi.
seksen üç. Bak bu sefer sen vuramayacaksın.
Bu iyiydi. Harbi seksen yedi.
seksen yedi.
yedi yüz seksen yedi. Aa, çok kötü vurdum ya.
Aa yazık.
Çok kötü vurdum.
Kanka kaç olacak ya? Benimkini geçerse altı yüz on.
Ya ya. Ama baya bir şey değil mi?
Kanka yendim. Ne oldu?
Saçımla vurdum.
Bir daha atak.
Saçımla vurdum. <laughs> Hadi. yedi yüz, yedi yüz elli bence.
Ha özürlü gibi vurdum ya. Tövbe tövbe.
<laughs>
Yok lan o kadar kötü değildir.
dokuz yüz.
Ya kardeşim.
<laughs> Seninki kalıyor burada. <laughs>
Ya ama saçmalık değil mi?
Değil kardeş, yapamıyorsun.
Ya bence dokuz yüz bak.
Becerin yok.
İlk defa ben böyle bir şey gördüm makinede.
Becerin yok oğlum. Spordan çıktım, güçlüyüm. Anladınız mı? Bak şunları boşuna yapmadık. Görüyor musun? Aa, bu sefer elim acıdı vururken. Ya.
sekiz yüz seksen dört geçtim.
Ama bu sefer kesin...
Dur biraz gelerek.
Oo, gerilecek. Dın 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 dın. Seninki geri gelmiyor bence ondan. Kalıyor dokuz yüzde. dokuz yüz olacak bence yine. Aa, olmadı.
Bu sefer kötü vurdum lan.
Ben kaç vurduydum daha demin?
sekiz yüz seksen yedi vurduydum.
Değil mi? sekiz yüz doksan iki. Bu sefer de az mı gitti? Ya.
seksen dört, seksen beş, seksen altı.
Hadi be, olmadı be.
Yendim be.
Olmadı be. Berabere dostluk kazandı.
Hadi bir tane daha.
<laughs> Şu an beraberiz. Kazanan bütün hepsini almış sayılıyor.
Evet.
Vuramazsın.
Aa vurdum, vuramadım, vuramadım.
Ne oldu lan?
Vuramadım, bu vurmadı. Elim gitti. Olmadı ya.
sekiz yüz seksen altı. sekiz yüz seksen altı.
Of bu biraz sağlam gitti lan.
Harbi böyle tak diye gitti. Kaç olur sence?
Geçtim.
Geçtin aynen.
Bunu kazanan hepsini kazanır demiştik. Ben kazandım. Zaten son elde. Berabereydi. Bunu kazana...
Gel bir tane daha lan.
Yok bitti kardeş, artık kazandım. Pesi sen ısmarlıyorsun.
Hayır kazanmadım.
Ismarla lan pesi. Eleş pesimizi oynuyoruz buradan. Vallahi çok rahatım ya. Böyle bayağı on maç falan atalım, olur mu?
Giriyor ya. Bana niye bu kadar? Ama var ya.
Bu arada senden güçlüyüm.
La git oradan.
Güçlüyüm.
Ben senden daha güçlüyüm.
<laughs> Ben daha fazla vurdum. Daha güçlüyüm ben senden. üç sıfır yeniyordum. üç üç yaptı. Sonra dört üç tabi baba kazandı. Yalnız ben avans verdim.
Ben Hadi.
De. Öde. Hadi.
Konuşma. Keserim paçanı alırım.
Öde. Bu arada arkadaşlar bana Pantene Kelebek Ödülü'nün <laughs> Kelebek ödüllerinden bana oy verebilirsiniz aşağıdaki linke tıklayarak. Şimdi bak zaten parayı sen ödüyorsun. Dedim bir sıfır yen bari. <laughs>
Oğlum o değil. Para yenip para ödüyorum.
Aynen, hem beni yeniyor hem parayı ödüyor.
Konuşamadım.
Hadi öde.
Öyle.
Öde paraları hadi. <laughs> Allah'ım keşke yiyecek bir şeyler de alsaydım. Ne, nasıl zor ödeyecek. Dur senin şurada fotoğrafını çekeceğim. Tamam, videodan alırsın. Bence gayet güzel oldu.
Güzel oldu mu?
Üf mis. Vallahi canınızı çektirmek gibi olmasın, çok güzel. Değil mi? Adam et varken ekmeği yiyor ya. Lavaşını yiyor ya. Para verdik, boşa gitmesin. Bize afiyet olsun, yerken göstermeyeyim size. Ee, canınız çekmesin. Gösterdim gerçi de. Arkadaşlar şimdi size Ankara'nın en güzel, en güzide yerlerinden birisi olan Boklu Dere'mizi göstereceğim.
Boklu dere.
Evet, gerçekten görüyorsunuz, boklara yaklaştırdıkça büyüyorlar.
Bu koku.
Bu.
Bu lezzet.
Mesela şurada kargalar var ya, bu kargalar bu güzide, güzide yerin değerini bilen e, hayvanlar. Bok yiyorlar orada.
Bok yemek.
Evet, gerçekten buranın kokusu muazzam. He, hem de yanında hemen çok güzel bir oturak yeri var. Burada oturup bu güzel koku eşliğinde dinlenebiliyorsunuz. Ben şimdi oturuyorum. Oturdum. Evet, çok rahat gerçekten. Bu rahatlık içinde
Kokunun tadı.
e, mükemmel bir koku. E, tad alabiliyorsunuz koklarken. Bu zaten muazzam bir ayran, ayrantı. Ayrantı bak, konuşmayı da değiştiriyor burası. Çok güzel bir ayrantı. Gelmenizi tavsiye ederiz. E, gerçekten nereye gezeceksiniz? Amerika'yı falan gezecekseniz sallayın. Ankara'ya gelin ve burayı görmeden gitmeyin yani. Gerçekten çok güzel bir yer. <laughs> Sonunda kendimi eve atabildim. Benim yine bir gün hayatımı izlediniz. Böyle bir, tabii her şeyi göstermedim ama yani gösterebildiğim kadar gördünüz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Mustafa'dan güçlü olduğumu düşünüyorsanız <laughs> aşağıdan like atabilirsiniz. Bu kadar kas çalışıyoruz. Bak, bunların hepsi kas. <laughs> Evet. Bu arada Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımda da şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Hani her hafta ya da her iki haftada bir falan beni takip edenler arasından böyle on kişiyi, beş kişiyi falan böyle takip etmeyi düşünüyorum. Siz de takip ederseniz kaçırmazsınız. O yüzden şuraya bir yere Instagram hesabımı yazıyorum. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.